Şimdi şeyden başlayalım. Database nasıl güncelleniyordan başlayalım. Şimdi siz database'i indirmek istediğiniz zaman Amazon'dan, bu aslında Amazon'dan o esnada tak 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 toplanıp sizin telefonunuza indirilmiyor. Bizim cloud'da tuttuğumuz, bulutta tuttuğumuz bir database'imiz var. Ve biz bu database'i Amazon'un bize verdiği imkanlar doğrultusunda sürekli güncelliyoruz. Yani Amazon bize X kadar request atma, yani X kadar sorguda bulunma hakkı veriyorsa biz bu X'in %100'ünü kullanıyoruz. Ve bu X'in dışında kaynaklar da kullanıyoruz. Yani bu X'in dışında kaynak kullanmak, yani Amazon'dan data çekmek dışında gidip parasıyla data toplamak ya da emeğinizle, alın terinizle kendiniz data toplayarak database'inize güncellemek inanılmaz zor şeyler. Bizim Bookz Pro'yu çok kıymetli kılan ve ön taraftan kullanıcıların göremediği, arka tarafta yaptığımız en büyük işlerden bir tanesi bu. Yani kullanıcı bunun farkında değil ama biz arka tarafta dağları deviriyoruz. Yani Amazon'un bize verdiğinden çok daha fazla datayı biz kendimiz topluyoruz ve bizim cloud'daki datayı ona göre güncelliyoruz. Nedir bu güncelleme sıklığı diye sorarsanız o da average sales rank'e göre değişiyor. Olayın çok fazla teknik detayı var ama kabaca şunu aklınızda tutabilirsiniz. Yani soruyu bayağı teknik sordunuz. Dolayısıyla teknik bir cevabı anlayabilirsiniz diye düşünerek biraz teknik giriyorum. Biz average sales rank'ine göre belirli kategorilerimiz var ve o kategorilerden kimisi 10 saatte bir, kimisi 20 saatte bir, kimisi 30 saatte bir güncelleniyor. Amazon'dan mümkün olduğunca çok sık çekiyoruz. Bu sıklık o kategorinin güncellenme limitinin üstüne düştüğü zaman hemen bizim ekstra kolluk kuvvetlerimiz devreye giriyor. Destek çağırıyoruz yani ve onlar hemen toplayıp güncelliyor. Mesela 3 milyondaki bir kitabın offerlarının güncellenme sıklığıyla 800K'daki bir offer'ın güncellenme sıklığı aynı değil. Kaldı ki biz ne kadar güncellersek güncelleyelim buluttaki database'i, siz indirdiğinizde aslında bizim buluttaki database'in son güncellenmiş versiyonunu indiriyorsunuz. Yani muhtemelen diyorum, bilemeyiz bunu. Şu anda database'i indirdiniz. 15 dakika sonra bir daha database indirdiniz. İki indirdiğiniz database arasında çok az ASIN'da fark vardır. Çoğu aynıdır. Ama gerçekte çok fazla ASIN değişmiş olabilir. Bunu bu kadar gün biz Scout'dan daha iyi performans sergilediğimizi düşünüyoruz şu anda. Aslında Scoutly de eskiden çok iyi performans sergiliyordu. Şu anda sebebine giremeyeceğim, bazı tahmin ettiğimiz teknik sebeplerden dolayı Scoutly bu konuda daha kötü performans sergilemeye başladı. Muhtemelen bir yerlerden onların sorgulama yaptığı ve data çektiği yerleri bloklanmaya başladı ya da düzgün çalışmamaya başladı. Dolayısıyla şu anda Scout'ta eski performansı göremiyorsunuz. Biz Scout'tan biraz daha iyi performans sağlıyoruz şu anda ama her ne olursa olsun Scout için de bizim için de geçerli olan bir takım kısıtlamalar var. Dolayısıyla hiçbir zaman %100 güncel olmuyoruz. Peki siz ne yapmalısınız bu durumda? Yapmanız gereken şey şu. Store'u tararken, mağazayı tararken database modda tarayıp tentative olarak, yani hani tahmini alacağınız kitapları sepetinize koyduktan sonra bir köşeye geçip telefonunuzdan live moda çevirip kitapla ilgili detaylı incelemeleri yaparken her kitabı en az bir kere live search etmeniz. Yani live search etmeden bir kitabı mağazadan çıkmamanız gerekiyor. Tekrar ediyorum. Öncelikle database'de bütün store'u gezip seri bir şekilde almak istediğiniz kitapları sepetinize koyup belki 100 kitap koydunuz sepetinize, kenara oturdunuz. Bunun 40'ını daha sonra eliyorsunuz. Yani çeşitli sebeplerden dolayı eliyor olabilirsiniz. Kondisyon kriterlerinden dolayı ya da sales rank ve işte offer sayısı değil de offerların güncellenmiş halindeki fiyatlarından dolayı eliyor olabilirsiniz. Bir kısmını eleyip alacağınız her kitabı live search yapmış olarak almanız gerekiyor. Burada biz kendimizi daha da geliştirmeye çalışırız. Şu an her ne kadar piyasadaki Scout IQ, Scoutly ve Booksy arasında en iyi performansı bu konuda sağlıyor olsak ve daha da geliştirmeye çalışırız kendimizi ama en iyi ihtimalle bile bu %100 doğru olmayacak. O yüzden her aldığınız kitabı mutlaka live search etmeniz gerekiyor.